Selahaddin Eş Çakırgil, Star Gazetesi. Süleymaniye'de bir icazet merasiminin ardından, Yahya Kemal'in bir bayram sabahındaki duygularıyla tasvir ettiği şiir abidesi Süleymaniye'si gerçekten de muhteşemdir. Ama hem onun kendi neslinin içinde olduğu yalpalamaları anlatması ve hem de kendi fikri ve hissi uyanışındaki kendine gelmeyi yansıtması bakımından o şiirde beni her okuyuşumda derinden sarsan Ulu Mabet, bir zaman hendeseden abide zannettimdi şeklindeki mısrağı daha bir düşündürücüdür. Taşımış harcını gazileri serdarı ile, taşı yenmiş nice bin işçisi mimariyle. Ta ki geçsin ezeli rahmete ruh orduları, bir neferdir bu zafer mabedinin mimarı. Ulu mabet, seni ancak bu sabah anlıyorum. Ben de bir varisin olmakla bugün mağrurum. Bir zaman hendeseden abide zannettimdi. Kubben altında bu cumhura bakarken şimdi, büyük Allah'ı anarken bir ağızdan herkes, nice bin dalgalı tekbir oluyor tek bir ses. Yahya Kemal'in mısrağındaki hendese kelimesini yeni nesillerden niceleri anlamakta bile zorlanacaktır. Mühendislik kelimesinin de kökü olan hendese, yani bugünkü kullandığımız ve batılılaşmak aşkı ve aşağılık duygusuyla Latinceden aldığımız halde Türkçe zannettiğimiz geometridir. Evet, Yahya Kemal'in gençliğinde Süleymaniye'ye bakarken hendeseden, geometrik şekilden ibaret bir abide zannettiği şeklindeki itirafı, o dönem nesillerinden bir kısmının nasıl bir manevi yıkım içinden geçtiğini de yansıtır. Ki Yahya Kemal benzer bir acıyı Ezansız Semtler başlıklı nesir yazısında da çok düşündürücü şekilde yansıtır. Dün sabah İstanbul Milletvekili Hasan Turan Bey telefon etti ve genelde Fatih Camii'ne giderken Cuma namazında Süleymaniye'ye gidelim dedi. İcazet merasimi olduğundan bahisle. İbni Haldun Üniversitesi'nin Uluslararası Hadis Çalışmaları ve Araştırma Merkezi'nde yıllarca süren çalışmalar sonundaki uzmanlık ihtisas dereceleriyle taltif edilmeyi hak edenlere icazet belgeleri verilecekti. Süleymaniye'ye gittiğimizde camiye ulaşan bütün yolların güvenlik tedbirleriyle kuşatılmış olduğunu gördük. Anlaşılıyordu ki Tayyip Bey de gelecekti.
Bu arada bir eleştirimi de belirteyim. Hasan Turan Bey resmi sıfatı olduğu için güvenlik kontrollerinden doğrudan geçiyordu. Onunla birlikte olduğum için ben de aynı şekilde. Ama yine de elimdeki çantanın ve üzerinin en azından dedektörlerle kontrol edilmesi lazım gelirdi. Bir takım olumsuzluklar olduktan sonra mazeretler bulunur ama bunlar o olumsuzluğu bertaraf etmez. Müslümanlar camiye doğru akıyordu. Caminin içi de tıklım tıklımdı. Asya, Afrika ve dünyanın başka köşelerinden yüzlerce Müslüman göze çarpıyordu. Mahalli kıyafetleriyle. İçeri girdiğimde söz konusu hadis çalışmalarını yönetmiş olan hadis ulemasının büyüklerinden Muhammed Avvame mihrabın önünde konuşmasını yapıyordu. Ama tercüme de edilmiyordu. Büyük noksan. Sonra bir dalgalanma oldu caminin içinde. Dudaklarda hafifçe mırıldanılan tekbir sadaları. Gelenin Tayyip Bey olduğu anlaşılıyordu. Sessizce gelip ön safta cemaatin arasında bir yere oturdu. Sonra icazet merasimine geçildi. Hadis alanında biri 7 yıl, diğeri 4 yıl süren iki projeyi başarıyla tamamladıkları belirlenen zevata icazetnameleri takdim olundu. Daha sonra Tayyip Bey de selam ve Bismillah'la başladığı bir konuşma yaparak özetle şöyle dedi. Filistin ve Gazze halkı başta olmak üzere dünyanın dört bir yanında zor günler geçiren, zulme uğrayan bütün kardeşlerimizin Allah yardımcısı olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hali, tavrı, sözleri, yaşayışı, iman ve ibadetleriyle insanlığa en güzel örnektir. İki cihan serveri, Kur'an ahlakının en yüksek timsali oldu. Biz ümmetine de yolumuzu aydınlatan, ufkumuzu genişleten, hayatımızı anlamlı kılan sünnet-i seniyyesini miras bıraktı. Efendimiz Veda Haccı hutbesinde, size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmayacaksınız. Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünneti buyurmuştur. Müslümanlar olarak dünya imtihanını alnımızın akıyla vermemiz, Allah'ın ipine yani Kur'an-ı Kerim'i ve Peygamber Efendimizin sünnetini hayatımıza tatbik etmemize bağlıdır. Ecdadımız Efendimiz'e duyduğu sevgiyi, bağlılığı, hürmeti ve muhabbeti naatlarla, mevlid ve miraciyelerle, hilyelerle dile getirmiştir. Biz bu surette Efendimiz'i kalbimizin tahtına, zihnimizin daima baş köşesine yerleştirdik. Ruhlarımızı 14 asırdır teshir ve teskin eden bu eserler, o sevgililer sevgilisinin gönlümüzdeki yerinin ifadesidir.
Rabbim bizleri Resul-i Ekrem Efendimizin yolundan, sünnet-i seniyyenin rehberliğinden ayırmasın diyorum. Sahih-i Buhari'nin birçok baskısı olup, bunların içinde en mükemmelinin 2. Abdülhamid Han'ın emriyle yapılan Bulak neşridir. Toplam 48 ay süren bu titiz çalışmalar neticesinde ortaya 12 ciltlik yeni bir külliyat çıktı. Sünen-i Tirmizi'nin bu yeni nüshasının özellikle hadis ilmiyle iştigal edenler için başucu kaynaklarından biri olacağına inanıyorum. Tayyip Bey'in konuşmasından sonra Kur'anlar okundu ve Cuma namazını Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş Hoca kıldırdı. Namazdan sonra Yalova'daki programına yetişmek üzere Tayyip Bey camiden sessizce ayrıldı. Bu arada Mehmet Görmez Hoca'nın da orada olduğunu görünce selamlaştık. Evet, bu konuyu bugün yazı günüm olmamasına rağmen tazeliğini yitirmeden okuyucuyla paylaşmak istedim.